Hocam selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Hocam bu kulüpte yer almak istiyoruz. Bu kulübün çok ileri gideceğini düşünüyoruz. Beyler yaşlarınız sıkıntılı ama. Hocam daha önce deneyimimiz var. Çok koşturduk biz topun peşinden yani. <laughs> Hırslı adamları severim beyler. Sizde bu isteği görüyorum. Gözlerinizden belli. Umarım kadroda yer alırsınız. Oğlum seçilmişiz işte bu ya. Biliyordum ama hocanın bizi alacağını biliyordum Murat. Biliyordum, biliyordum ve biliyordum. Ben de biliyordum. İnan ben de biliyordum Selim. Selim hoca bizi aldığı için yüzünü kara çıkarmamamız lazım. En iyi futbolumuzu sergilememiz lazım, tamam mı? Tamam bro.
To one man. 4 goals in 3 games. You can't argue with that. Next on EA TV.
Yılmaz verdi pası Murat Sadık. Murat Sadık döndü. Yıldız var yanında. Göker Yıldız verdi pası Murat Sadık'a. Murat Sadık vurdu, olmadı. Yıldız. Murat Sadık kaçtı. Murat Sadık. Murat açtı içeri ortaya. Yılmaz düzeltti. Yılmaz! Gol geliyor. Yılmaz geliyor. Gol geliyor. İzspor 1-0 öne geçiyor.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnasti.
Yılmaz'ın golü. Murat Sadık'ın asisti. Yılmaz'ın bitirişi. İzspor evinde 1-0 önde taraftarı karşısında.
Well, just look at and he makes no mistake.
İşte çok güzel kontrol.
Showed a lot of composure there.
Düzeltip vuruş. Harika bitiriyor. Yılmaz çok güzel bir gol gördük ondan. Etkili başlayan İzspor golü buluyor.
Well, it's a big moment for him. Just needs to get his players
Koç. Bozkurt. Birbirimize çarptı, inanılmaz.
Amına koyayım.
Ben böyle gol görmedim. Ben böyle gol görmedim. Şanssızlık mı diyelim? Yoksa başka bir şey mi diyelim bilmiyorum ama.
Oğlum öyle şey mi olur lan?
Skor 1-1 oluyor. Tekrar görüntüye geliyor işte.
Connection than this. Hit with such power.
Amına koyduğumun
What a great goal.
İnanılmaz gerçekten de.
Yıldız girdi araya. Yıldız, Yıldız, Yıldız hızlandı. Yıldız gidiyor. Yıldız, Yıldız depar attı gidiyor Yıldız. Yıldız, Yıldız içeri doğru sağda döndü Murat Sadık. Murat Sadık. Murat! Murat, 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 Murat. Murat Sadık'la 2-1 öne geçiyor İzspor. Murat Sadık sahnede. Murat
Well, I have to say, this is a really good goal.
bu takım için elinden geleni yapıyor.
He is.
İnsan sevince kalbine söz geçiremiyor.
Ve yine çıktı sahneye.
He knows he's but he shows great composure to hit the target.
Yine attı golünü. Murat Sadık. Bir kez daha öne geçiyor İzspor. 2-1. Yılmaz. Çetin'e dönüyor. Çetin. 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 Çetin bıraktı. Murat kaleci. İnanılmaz kurtardı kaleci. Murat Sadık. Murat Sadık uçuyor. Murat Sadık. Murat. Murat. Murat bırakıyor. Yılmaz bitiriyor bu sefer. Yılmaz bir kez daha sahnede ikinci gol kaydetti Yılmaz. Maçın bitimine az bir süre kala farkı 2'ye çıkarıyor ve İzspor 3-1 öne geçiyor.
Bu vatan için çok güzel şeyler yaptı.
Well, it's great awareness of space in the box.
Tekrar görüntüye gol geliyor.
He shows a lot of composure. That's a clever goal.
Sadık bir gol bir asist. Yılmaz ikinci golünü kaydediyor. Yıldız güzel pas Şahin'e doğru. Şahin. Şahin top hala kendisinde. Şahin ilginç bir pas. Kaleci de ilginç şekilde bir şeyler oldu orada ama kaçırdık. Murat Sadık çok, çok ilginç bir pozisyondu bu arada. Kaleci gitmeyi bıraktı. Kale boş. Murat Sadık topu dışarıya attı. Sadık. Sadık çok güzel Yıldız taşıdı. Yıldız, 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 Yıldız. Son 15 dakika kala Yıldız sahneye çıkıyor. 4-1. İzspor atmaya devam ediyor. İzspor gollerine devam ediyor.
Harikasın İzspor. Harikasın.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is. And the finish is so clinical.
Tekrar seyrediyoruz. Yıldız köşeye doğru yuvarlıyor.
Keeper, all you like.
Skor 4-1. Tekrar görüntülerde bu gol. Hakem son düdüğü çalıyor. Mücadelede kazanan taraf İzspor oluyor. Evinde 4 golle kazanıyor hem de 3 puanı.
Play
İki teknik hoca birbirlerini tebrik ediyorlar.
completely dominated.
Güzel bir karşılaşmayı geride bırakıyoruz. 3 puanı güzel bir skorla alıyor yine İzspor. Kadromuz deneyimsiz gibi duruyor aslında. Yeni kurulan bir kulübüz ama görüyorsunuz ki gerçekten de hoş bir futbol oynuyoruz. Göze hitap eden ve harika bir futbol sergiliyoruz. İnanın çok mutluyuz bu konu hakkında da. Takımıma güveniyorum, oyuncularıma güveniyorum ve çok iyi işler başaracağımızı düşünüyorum. Ve bu bölgesel amatörlükten bir üst lige yükseleceğimizi tahmin ediyorum. Ve bizi destekleyen herkes için de herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Sağ olun, var olun. Bu kulüp sizlerle büyüyecek. Bizde kalın, İzspor'la kalın. Teşekkürler. Teşekkürler. Size de teşekkürler.
Keen observers. There is no alternative but to be on it from the outset. No quarter asked, no quarter given. Stay with us for all the live action on EA TV.
Şahin. Şahin koştu Yılmaz'a. Yılmaz aktı. Aradan Yılmaz aktı. Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz. İzspor deplasmanda 1-0 önde. Hem de erken buluyor golü. Dakikanın 6. Yılmaz sahnede. Skor 1-0.
Aha olay bu. Bak olay bu işte.
Takıma özgüven geldi. Aldığı skorlar, oynadığı futbol sonrasında İzspor büyük farklar yaratıyor.
Boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar.
Deplasmanda da bunu gösterdiler. Erken çık buluyorlar golü.
Good finish this is.
Levent Futbol Kulübü karşısında
And keeps his
İzspor
a great goal.
tekrar görüntüye geliyor. İlk golümüz. Kaya. Kaya topu bayağı bir götürdü Kaya. Kenarda Yılmaz. Yılmaz yanındaki Bulut'a. Bulut. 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 Bulut bıraktı. 2 geliyor. Gol geliyor. 2 geliyor.
Up on a silver platter for him.
Kara sahnede.
İzspor harika oynuyor gerçekten de. 2-0 buldular.
The defending is really poor, but he won't mind. It's a simple finish for him.
Harika. Levent Futbol Kulübü atağını seyrediyoruz. Geliyorlar. Osman Yalçın nefis vuruyor. Harika vuruyor. Levent Futbol Kulübü farkı bire indiriyor. Harika vurdu gerçekten de. Bir anda oldu. Beklemiyordum ben de. Anında oldu. İşte tekrar geliyor. Osman Yalçın nefis vurmuş. Güzel vurmuş cidden. Harika bir gol. Bu gole şapka çıkarılır. Harika bir gol gördük Osman Yalçın'dan.
Ağam eğlenir benimle.
Kara topu aldı, Kara götürüyor. Kara, Kara girdi içeri, ceza sahası içinde pas bekliyor diğer Kara'ya. Kara vurdu, olmadı.
Allah senin belanı versin emi.
Bir kara bir karaya veriyor ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Karalar iş başında. İzspor karalarla atağa çıktı yine. Kara yine kara pas istiyor ama bu sefer Kara atmadı ona, kendisi vuruyor ve gol. Gol, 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 gol. Kara. Onu tebrik etmeye gelen isim de yine bir kara. Kara, kara, kara.
Tamam anladık 10.
10 maç. 10 maç.
Lan tamam 10 anladık Allah.
Biraz önce atamadılar ama sonrasında atmayı başarıyorlar. En azından bir kara atıyor. İşte tekrardan gördük bu golü. Farklı açılardan bir kez daha geldi kamera açısı. Kara, niye iki tane kara var bu takımda? Yılmaz topu aldı gidiyor. Yılmaz, Yılmaz baktı kaleye, vuruş az farklı, top dışarıda out. Yılmaz çok iyi vurdu ama
Oo, çok kritik.
olmadı. Tekrar seyredelim bakalım o pozisyonu. Çok iyi vurmuş cidden ama olmamış. Maç bitiyor. Mücadeleyi kazanıyoruz. Seste bir sorun oldu. Daha doğrusu mikrofonu açmayı unutmuşum. Bu maçta sessiz duydunuz beni.
And they also look threatening in the top third.
Kazandık.
It's a really good result for them.
Kazanmasını bildik. Yolumuza devam ediyoruz. Çok iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Güzel de ilerliyoruz ve bugün gerçekten de yedek oyuncular da rezerv takımdakiler de çok iyi işler yaptılar. Ben kadromdan memnunum ve yolumuza devam etmek istiyoruz. Bizi destekleyenlere tekrardan teşekkür ediyoruz. Bu kulüp büyüyecek sizlerle birlikte. Başka soru almak istemiyorum. Dalgın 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 düşünüyorum şu an. Gördüğünüz gibi gidiyorum ben artık. Hadi bay bay.